Günaydın, mutlu pazarlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Taze hamsi, istavrit, tekir, zargana balığı, deniz levreği, mırmır, deniz çuprası, sarı mezgit, jumbo karides, eşkina, porsiyonluk levrek, porsiyonluk çupra, platoluk mezgit. Evet, palamutlarımız çok güzel. Kütür kütür, karpuz gibi hepsi. 100 lira tane fiyatı palamutların. Tek boy 700 gram bir tanesi geliyor. 600 gram, 700 gram geliyor. Palamutlar. Ay maşallah. Pala, pala. Evet, muhteşem palamutlar. Şimdi palamutun mevsimi zamanı. Palamuttan güzel pilaki olur, tava olur. Palamut balıklarından. 15-20 gün sonra 800 gram üstü olmaya başlar palamutlar. Izgaralık olmaya başlar. Yağlanır güzelce. Evet, kılçıksız mezgitler var. Tavuk balığı. Güzel tavası olur. Jumbo karideslerimiz var. Söğüş olur. Tereyağında olur. Izgara olur. Jumbo karidesler. Levrek çupra 12 ay boyunca mevsim zamanıdır. Izgara olur genellikle. Fırın olur. Levrek çupralar. Evet, güzel deniz levreklerimiz var. 1 kilo 400 gram, 1 kilo 800 gram arası deniz levreklerimiz var. Sarı mezgitler var, tavalık. Karadeniz mezgiti 200 lira kilo fiyatı. Mırmır var. Deniz çuprası var. 1 kilo 400 gram, 1 kilo 700 gram arası. Deniz çuprası var. Izgaralık, fırınlık. Karadeniz tekirleri var. 400 lira kilo fiyatı. Güzel tekirler, yağlı. Zargana var. Çok güzel, ızgaralık, iri zarganalar. Tava da olur zargana balığı, plakisi de olur. Orta boy deniz levreklerimiz var. Güzel toriklerimiz var. Bir tanesi 2 kilo, 2,5 kilo arası geliyor. 800 lira tane fiyatı. Güzel hamsilerimiz var. Yerli hamsi, Marmara hamsisi. 250 lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. 200 lira kilo fiyatı. Bu sene inşallah balıkçılık bol olur. Halkımız bol bol tüketir. Sağlık açısından çok faydalıdır. Balık omega 3 bakımından zengindir.